Merhaba arkadaşlar, YELİZ EYMEN kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Yeliz?
Bugün basketbol oynayacağız.
Hadi bakalım. Şimdi potamız burada hazır. Ama bunu nereye assak acaba? Sence nereye assak?
Bilmem.
Kapıya assak çok uzak olur. Çünkü Eymen boyu kısa, yetişmez.
Aa, burada. Benim de kısa. Aa, burada.
Evet. Ne yapalım peki? Eymen nereye asalım? Ama orası da olmaz ki.
Ben ben Asya'mın yerini biliyorum.
Sen şunu tut. Bak ben buldum. Ben buldum. Ben buldum.
Ben de buldum.
Ben buldum. Bekleyin bakalım. Size bakın nasıl, ne kadar güzel.
Burası mı?
Hayır dur.
Aa, biraz daha yukarıya. Mesela.
Ama Eymen'in boyu yetmezse? Eymen'in boyu yetmez bence.
Ama benim boyum hemen olur.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hemen ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın buraya astık şimdi. Bakalım Yeliz mi kazanacak, Eymen mi kazanacak? Çok merak ediyorum. Eymen ama mızıkçılık yapma. Mızıkçılık yapma Eymen. Olmaz öyle.
O sayılmadı.
Onu saymıyoruz, tamam mı? Saymıyoruz. Öyle yakından atamazsın. Uzaktan atacaksın. Bak abla göstersin şimdi sana.
Ver bana.
Ablası göster.
Ben de sana göstereyim.
Ama sen vermezsen gösteremez ki sana. Hadi ver abla göstersin sana. Hadi at bakalım o zaman. Sen uzaktan at. Bir sen bir ablan, tamam mı? Hadi. Oo, bir. Ama biraz uzaktan atman lazım.
Ben de...
Bak Yeliz gibi at şimdi. Hadi Ye- Yeliz şimdi Eymen'e ver. At olmadı.
Ya olmadı ya.
Hadi Eymen sen al şimdi. Tamam ağlama. Hadi sen al. Tamam hadi. Sıra sende. Bakalım Eymen atabilecek mi? Ama uzaktan uzaktan uzaktan. Olmaz öyle. Sen var ya sen çok uyanıksın. Hayır öyle olmaz.
Hile yapıyor.
Hile yapıyorsun sen şu anda. Ya sen çok hilecisin. Hadi şimdi ablaya ver. Ablaya ver. Abla atabilecek mi bakalım? Geliyor sayı. Aa olmadı ya. <laughs> Yeliz olmadı neyse. Ama Eymen öyle olmaz ki. Saymıyorum. Öyle uzaktan atman lazım.
Gel yanıma Eymen.
Uzaktan atman lazım, saymam yoksa.
At bakalım.
At bakalım. Bir, iki, üç. Oo attı ama Yeliz ya. <laughs> Ama sen de çok mu uzakta duruyorsun sanki Yeliz? Biraz yakına doğru gel. Yakına doğru gel. Heh. Tamam. Çok da yakına gelme bence. Biraz aş- arkaya arkaya arkaya. Tamam. Atabilirsin. Bir, iki, üç.
Ya!
Oo. <laughs> Sıra Eymen'de şimdi. Hadi Eymen. Bir.
Çok yakından atma.
Uzaktan. Hayır uzaktan tekrar atar mısın Eymen? Tekrar at. Tekrar at.
Uzat uzak uzak.
Tekrar at. Uza uzaktan atacaksın.
Gel yanıma.
Uzaktan uzaktan hadi. Tekrar at. Tekrar at. On. Ama Eymen.
Olmaz öyle ama. Biraz uzaktan atman gerekiyor.
Gel.
Ya çok, bu çocuk çok mızıkçı ya.
Eymoş'u düzeltip biz gelelim en iyisi.
Tamam. Şimdi ablaya ver. Abla atacak şimdi. Eymen kazandı. Sıra ablada şimdi. Abla atacak, atabilecek mi acaba? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oo, attın Yeliz. Aferin sana. Sıra Eymen'de.
Hile yapmadan attı.
Yeliz hile yapmıyor ama Eymen çok hileci bence. Hi- Tamam tamam hileci değilsin. Tamam hadi. <laughs> Tamam vazgeçtik hadi. Hadi şimdi abla atacak sıra. Hadi abla da. Abla da sıra. Bir, iki, üç.
Ya.
Olmadı. Şimdi sıra Eymen'de. Eymen atabilecek mi acaba? Oo, Eymen.
Atmadı, ben görmedim. Ben görmedim. Bir daha atacak.
Eymen ama biraz uzaktan atar mısın?
Neyse sayalım şimdi ağlar.
<laughs> Potamız da çok güzel değil mi? <laughs>
Arkadaşlar kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Aslında elimi saymış gibi yapın, aslında saymayacağız, tamam mı?
Tamam saymıyoruz bunu zaten, tamam mı? Hadi bakalım Eymen. Hadi.
Ah nasıl?
Ama on... hadi at bakalım.
Hadi at bakalım.
Oo, Eymen de kazandı. Sıra Yeliz'de bakalım.
Ben de sıra şimdi.
Yeli, Yeliz seninkini sayacağız tamam mı? Kaç tane atabileceksin diye. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Ya.
Aa, sıfır. Eymen şimdi sıra sende. Sıra sende. Sıra, sıra Eymen'de. Sıra Eymen'de. Oo, Eymen attı. Şimdi sıra Yeliz'de. Sıra Yeliz'de bakalım. Kim kazanacak acaba? Aslında Eymen'inkini saymıyoruz. Ay yine, yine olmadı ya. <laughs> Bugün şanssız günündesin.
Ben de ben bir kere atmıştım. Ben bir pan olmuştum.
Ha? Ha. Hadi bakalım.
Arkadaşlar unutmayın, ben bir panım.
Hadi şimdi Eymen, Eymen'de sıra. Eymen'de sıra. At bakalım Eymen.
Hadi bakalım.
Atabilecek misin? Atabilecek misin? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oo.
Olmadı. Ben de sıra.
Şimdi ablada sıra. Ablada.
Ben de sıra.
Ablada. Ama ablada Eymen.
Elma şöyle yaptım.
Tamam şimdi ablaya verir misin? Heh.
Çekil elma.
Kenara geç şimdi. Bir, iki, üç.
Aa!
Bir oldun Yeliz. <laughs>
Hayır. Bir kere daha atmıştım ya ben.
Ama biz yeni baştan başlıyoruz demiştik ya.
Ha tamam.
Hadi bakalım. Eymen atabilecek mi acaba? Eymen atabilecek mi acaba? At bakalım, at. At Eymen. At bakalım, at. Atabilecek misin acaba? Oo, attı ya. Sıra ablasında.
Ben de sıra.
Sıra ablada. Beş olunca kapatıyoruz Yeliz, tamam mı?
Bakalım.
Hadi bakalım. İki mi oldun?
Ya!
<laughs> Üç oldu.
Oo, Eymen de attı ya. Aferin benim oğluma. Sıra ablada, sıra ablada şimdi.
Ben de sıra.
Ablada sıra. Olmaz öyle.
Ver.
Hadi abla da atsın, abla da atsın sana versin. Abla da atsın sana versin.
Elma.
Abla da atsın sana versin. Hadi ver ablaya. Abla da atsın sana versin. Heh.
Ya.
Dur bekle. Ama sıranı bekle. Ay, Yeliz sırasını bekliyor. Dört oldun Yeliz. Hadi sıra Eymen'de.
Evet.
Eymen gel hadi. Sıra sende.
Arkadaşlar elması seviyor musunuz böyle? Yorumlara yazın.
Hadi bakalım. Atabildi mi? Atabildi mi acaba? Atabildi mi? Atabildi mi Eymen? Attı. Aa, atamadı. Tekrar bir dene. Hadi tekrar dene.
Atamadı.
Tekrar dene. At bakalım. At bakalım.
Arkadaşlar tek tek hayatta duruyorum arkadaşlar.
Atabilecek misin? Atabilecek misin? Attı.
Ben de sıra.
Sıra Eymen, Yeliz'de. Şimdi sıra Yeliz'de. Yeliz'e verir misin Eymen? Aa, yine küstü. Beş oldu Yeliz. <laughs> Eymen yine küstü. Hadi neyse arkadaşlara bay bay yapalım.
Arkadaşlar ben kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.